Evet, geleneksel Almanya hunt'ı. Şimdi uzun süredir gelmediğim bir yere geliyorum. Çünkü uzun süredir Almanya'da değilim. O şekilde. Burada bir iki dükkan var. Sonra da başka yerlere bakacağız. Şimdi bir oyuncakçıya gireceğiz. Burada Hot Wheels yok. Yani çok az var ama Majorette falan çok var. Bakalım. Mekan bu. Burada da pahalıymış ya. Şunları biriktirmeye başlattım da hatunu. Ama burada pahalı. Smiths'te 10 euro. Geldik majoretlere. Defender, Defender, Defender. Komple Defender. Burada zaten alışılagelmedik, bilmediğimiz bir şey yok. Beni saran da bir şey yok. Burada iş aletleri var. Burada kendi custom majoretinizi yapıyorsunuz. Sadece 911 ve Urus var. O yüzden çok seçenek olmadığı için çok kişiyi de sarmayacaktır. Bak işte. Şunu bir elimize alalım. Almasak da. Almasak ya. Şunu almayı tercih eder gibiyim. Normal 992 mi yok? GT3 var hep. Evet, işte bu. Oo. Ne dedin ya? Bunlar gelmiş. Tamam, bunlardan iki tane şöyle alalım. Oha. Sünger Bob ilk defa görüyorum. Tatlıymış kendisi. Burada da şu jadalara biraz bakalım. Oraya geçeceğiz. Aa bak. Bu ikili setlerden çıkmıyordu herhalde. Hızlı ve Öfkeli'nin bayağı yeni ürünü gelmiş gibi. Yeni doldurmuşlar gibi. Civic'çiler burada mı? İşine. Ha, burada farklı şeyler var. Domino Charger'ı var bak orada. O sonuncuya da bakmayacağım bu arada. O kadar da değil yani. Her şeyin bir adabı var.
İkili setlerde neler var? Bir şey yok. Hepsi aynı ikili set. Daha önce geldiğimde de hepsi aynı ikili sette. Hala da hepsi aynı ikili set. Aha buyurun, Brian'ın R34'ü var. 35 euroymuş. Kaç para yapıyor? 1000, 1200 falan yapıyor herhalde. Siyah Supra var. Suki'nin S2000'i var. Brian'ın lacivert R34'ü var. Brian'ın Evo'su var. Brian'ın Eclipse'i var. Dom'un RX-7'si var. Şurada Heist arabamız var. Jetta var, elemanın adını unuttum. Brian'ın Supra'sı var. Han'ın Supra'sı var. Han'ın Railside RX-7'si var. Var da var. Toyota Century. Evo. Evo'yu alacağım. Toyota Century'yi de alacağım. Civic'i de mi alsak? Buraya R34 ve Supra araması yapmışlar ve bulmuşlar hepsini. Şunları bir şöyle koyalım. Alacağımızdan değil. Aha buyurun. R34. Buraya periyodik olarak bakmak lazım. Civic'i almayacağım bu arada. Century'den de çok var gibi. Evo'yu alalım şimdilik. Aa burada devam varmış lan, görmedim. Aa burada da devam varmış lan. Ben mal mıyım, enayi miyim? Ama buralara da bakmışlar. R34 ve Supra adına. Yani yok. Ah. 911'i bırakıyorum, Evo'yu alıyorum sadece. Haydi çıkalım buradan. Şimdi Almanya'nın Türkçü dükkanındayız. Neukölln'de. Burada bir AVM'ye gireceğim. İçeride MediaMarkt, Teddy, bir tane oyuncakçı, Woolworth, her şey var. Ne ararsan. Bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? Pepco'ya hızlıca bakalım. Araba. Çok araba. Çok araba. Jesko.
Mavi RS2'yi alalım. Yeşil, mavi ne renkse bu. Bu yok bende. Alalım. 787B. Buyurun. 993. Transformers Beetle da yok bende. Bunu da alalım. Başka ne var burada? Bir tane daha Transformers Beetle var. 2000 GTR var. Bir tane daha Porsche var. Sesto Elemento'muz var burada. Guru'nun şeyi var. Neyi? Arabası. O kadar da zor değildi yani. Bolid var burada. Direkt gözümüzün önüne koymuşlar. Singer, Singer. R30. Umutsuz girince çıkıyor karşısına insanın. Bu ne, ilişki tavsiyesi gibi oldu. Bak. Şu ikisini alıyor muyuz şimdi? Kaç para ki bu? Eski onlular ama. Ben kamera tutmayı yine unuttum bu arada, kusura bakmayın. Arada gelip gidiyor bana bu skill'ler. Gidiyor. Pepco şaşırttı. Bakalım Media Market, Toyzino ve Teddy aynı performansı gösterecek mi? Hiçbirinden umudum yok. Bugün biraz Woolworth'tan umutluyum. Orada en sonda. Geldik. Zurna'nın patır kütür çatır çukur şeklinde triplere girdiği yer olan Teddy'ye. Burada var. Burada var. Orada var ve orada var. 4 farklı yerde Hot Wheels var. Ve totale bakarsak çok bir şey var mı? Bugün yok. Yani daha doğrusu şuraya var, oraya bakacağız da. Buraya biri daha önce gelmiş. Buraya biri daha önce hırpalamış diyelim. Bak. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Bayağı bir araba var yani. Ama ben hiçbirini almayacağım yine. Belki bir Beetle alırım. Yani neydi adı? Bumblebee'yi alırım. Bumblebee. O şekilde. Şimdi orada yürürken yolda bunu gördüm. Şu anda Kaufland'dayız. Ve buyurun. Honda Civic. Sonra buraya kadar gelince o yaptığım hamlenin hiçbir anlamı kalmadı işte. Fast and Furious seti var abi. Hayırlayalım. Gelirse inşallah. Hayırlayacağım. Gelmiyor, hayırlayamıyorum. Evet, sabah soğuk olan hava şu anda Kaynarca. Oktay Kaynarca. Smiths'e geldik. Giriyorum. Mattel kolileri var. Bir sürü. Hot Wheels Cars diyor. Ben bunları açtırırım. İşte bu. İşte bu. Ama bu arabalar ne ki? Ne olduğunu söyleyeyim ben size. Yeni Fast and Furious seti. Evet. Ve belki de Boulevard seti. Çünkü geri kalan her şey bir hafta öncesiyle tıpatıp aynı durumda. Burada bir değişiklik var mı? Yok. Şu set alınmıyor ama bak. İlginç değil mi? Evet. Fast and Furious yeni seti gelmiş.
Bunu kesinlikle alıyoruz. Bentley'miz. Bunu da alabilirim. Ben bunu Çin'den söylerim muhtemelen. Çok sarmadı beni. Geriye yine neyse. Biliyorsunuz Brian abimin F-150'si. Sürekli aynı yapmamak için jantlarını değiştirip değiştirip tekrar sürüyorlar piyasaya, biliyorsunuz. Üçüncü farklı jantı bu. Bu Hızlı ve Öfkeli 7'deki kovalamaca sahnesinden Chevy Caprice. Güzel aslında, biliyor musun? Böyle bir FC Cruiser. Yani set bence biraz kıt. Ama şu 180 SX için kurşun atar. Kurşun da yerim itina ile aldım. Evet, az önce gittiğim yer dünyanın öbür ucu olduğu için dönüş yolunda da gidebileceğimiz iki tane daha mekan vardı. Bu videoda da girmediğimiz mekanlardı. Bu videoda resmen hani Hot Wheels olup olabilecek her yere girmiş olacağız. McGuys, Rossmann ve Kik'e gireceğiz şimdi. Bakalım burada neler var bugün. Otoban Ekspresi seti. Artık görmekten bıktığım, usandığım bir set. Bu neymiş lan? Ezin diye, ez diye araba da vermişler yanında. Şu Charger var. Evet. Bir şey yok. Özel seriler var mı? Maalesef. Ve son durağımız Rossmann. Ama yok artık. Ne diyorsun ya? Oraya nasıl gireceğim ben? Bu ne alaka? Bu set. Bunu alırım işte. Bu da yok aslında. Bunu bir alalım. Ummadık taş baş yardı mı yine derseniz. Evet, yardı. Evet, eve geldik. Kutu açma ve araba dizme seremonisine başlayabiliriz. Temu'dan yine ben birkaç farklı çeşit kutu söyledim. Bunlardan birer tanesini şimdi burada şey yapıyor olacağım, dolduruyor olacağım. Birer tanesini de Instagram'da dolduruyor olacağım. Çünkü Instagram'da da çok soruyor millet. Oraya da bir içerik çıkartalım. Ya da belki de Temu'da bunlar 5 euroya falan denk geliyor tanesi. 5 euro da şu anda ne yapıyor? 200 lira yapıyor. Şu an günümüzde aşağı yukarı. Şu Evo'muz görüyorsunuz. Evo 9. Gördüğünüz gibi bence fiyatı düşünülünce gayet iyi bir araç saklama yöntemi. Özellikle araçlarınızı benim gibi açık saklıyorsanız. 180 SX Regular. Yan detayımız var. Arka detaylarımız yerinde ama zaten regular olduğu için hem orada hem orada hem de önde detay beklemek bir tık saçma bir bekleyiş, arayış olur. GR86, GR86. Bunun Matchbox'ı var. Aynı zamanda karşılaştırabiliriz. O yoksa Subaru mu o ya? Subaru galiba o. Arka detay yok. Önde şöyle böyle. Tam olarak aynı renk değiller. Bir ton farkı var. Impala, Fast and Furious'un son filminde Jason Momoa abimin karakterinin de kullandığı araba. İyi ağır bu arada. Metal taban. Arka detaylarımız mevcut. Ön detaylarımız da mevcut. Ama yani mesela bu sette bu arabaya arka ön detay koyup da 350Z ve Porsche'ye arka detay koymamaları bir tık değil, bayağı bir tık üzücü. Şöyle 180 SX'in premium'u. Nasıl açtım ama tak diye. Oy. Çok güzel ya. Bunu mutlaka alın derim. Detayları yerinde gayet. Çok da yani ben 180 SX'i çok severim. O yüzden benim için no brainer dediğimiz asla düşünmeden yapacağım bir alışverişti. Ama siz de seviyor iseniz, sevmiyorsanız bile bir araba alacaksanız Fast and Furious setinden Mix 4'ten bu arabayı alın yani. Fast and Furious setimiz var.
Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Açmayacağım. O şekildeydi. Bir de bir tane daha saklama cihazım var. Satın aldığım yine Temu'dan. Bu galiba 16 euroydu. Diğeri dediğim gibi 5 euro tanesi. Bu 16 euroydu. Bunun içine de 27 araba sığıyor ama yani bu biraz daha depomsu. Öbürü biraz daha hani şov, sergi amaçlı. Bu biraz daha depolama amaçlı, öyle söyleyeyim. Şimdilik koyalım, custom'ını yaparız sonra. Evet. Bu şekilde 27 araba sığdı. Tak diye böyle kapattık. Harika bir saklama yöntemi bence. Yani tabii ki arada oynayanlar olacak yeterince geniş olmadıkları için ama bir düşünün, bir bakın derim. Linklerine bulurum zahir. <laughs> Öyle. Hadi ben kaçtım.